Herkese merhaba arkadaşlar starcığı kanalına hoş geldiniz. yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim Adam asılı 23. bölümünde Poyraz ve hiç görmediğiniz yepyeni kareler geldi ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.